Sözümü tuttum ve giriyorum. Arkadaşlar bakın takımıma. Arkadaşlar şimdi anlayamadım. Bu evet. Bu düşürüyor. Ama şey şey anlayamadım. Bu daha güzel şutlar çekiyor. Bu daha kötü şutlar çekiyor. Abim bunu koy diyor. Ama olmuyor. Ne bileyim, devam et. Bir maç yapalım. Maçı yeniyorum herkese. Abim gibi herkesi yeniyorum. <laughs> Etkinlikler diyoruz. Etkinlikler çok hiç güzel. Yani Minecraft verseler güzel bir yerim yalan. Anlamadım yani. <laughs> Nasıl bir şeydi? Hemen yenerim şunu. Arkadaşlar ses geliyor olabilir. Pardon. Bilmiyorum. Şimdi benim benim Türkiye mavi olsun. Bu maçı bitirelim. Arkadaşlar çok maç yapamam. Bir iki maç yapayım. Videoyu kapatacağım. Yani çünkü bilmiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Hemen hemen. P E S oynamayan yoktur bence. Mbappe. Oha, kaleci nasıl tuttu onu? Kaleci <laughs> galiba nasıl nasıl tuttu onu ya? İnanamıyorum. Hop. Ver şunu. Al Ronaldo. Mbappe var. Sen de şuna ver. Messi'ymiş. Sen de Pavard koşsana. Rashford. Ver diyor Ronaldo. Ronaldo. Mükemmel. Biraz ben uzatıyorum, su yap. Su yapmıyor. Ronaldo'yu suyu yapmıyor. Gol sevinci değişti galiba. Bence de gol sevinci değişti. Suyu yapmıyor ya. Küçük oluyorum. Gol sevincini değiştirmiş galiba. Gol. Hadi. O Simpson bayağı güzel bir pas. Mbappe oradan çok golleri var. Ya Simpson.
Hadi. Koş lan. Hadi Rashford. Ver ver ver. Hadi be. Mbappe vurabilseydi var ya. Mükemmel bir gol olurdu ama. Hadi sorun yok, sorun yok. Neyse yine kazanacağız zaten. Ha, ver şunu. Rashford. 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 Wow. Rashford'da. <laughs> Ne oldu ya? Sen daha güzel oynuyorsun. Hadi bakalım. Şu arkadaşlar şu bir dakika. Şu orta çok kötü oldu ya. Allah lan Ronaldo vurabilseydim var ya. Şut çekebilirdik. Bir dakika arkadaşlar. Çıkınca gösterebilirim belki. Gözükmeyebiliyor. Aa! Aa! Hayır. Yes, gol yemiş. Ver topu. Ronaldo, Ronaldo orta Mbappe şut değil. Arkadaşlar bakın tabletimin küçücük bir nokta var yeşil. O ne anlayamadım. Ya ne anlamadım. Ne olur yazın. Ne olur yorumlara yazın. Kötü bir şeyse hemen bir şeyleri yaparız. Kötü bir şey değildir inşallah. Bakın şu bayağı küçücük yeşil nokta. Bazen gözükmüyor da. Yeşil bir şey olduğunda önünü kapatıyor bazen bir şeyler önünde. Hadi bakalım. Bak mesela durdurma şeyi önünde kapattı. Kötü bir şey değildir inşallah. Bilenler varsa yaz. Ki Kylian Mbappe dakikalar kaç? Hadi şu bitsin, video bitmesini istiyorum. Bir, bir maç yapacağım hatta. Bir maç? Ne? Bu kadar? Mbappe. Uy.
Mbappe. Mbappe. Onu iyi demeyin arkadaşlar. E. Dur ben kartına bakacağım. E yazıyorsa I. I yazıyorsa E galiba. Dur bakalım. İngilizce güzel. Bakalım. E yazmıyordur inşallah. Mbappe ya. Mbappe. P. Mbappe. Mbappe. Ha, doğru. P I değil. Üstünde bir nokta vardı. O nasıl okunuyordu ya? Arkadaşlar karneniz güzelse yorumlarınızın güzel kötü, benimkisi güzel. Bize niye takdir ya? Takdir, teşekkür niye? İkinci sınıfta olması.